Bu kapanma, Fight Code dersinde yaptığımız kapanma. Yumruğa karşı kapanıp boks gardıyla yumruk atmak değil. Karşımdakinin niteliklerini bilmiyorum. Bakıyorum ki güzel çalışıyor. iki, üç, dört, beş. Kapanıyorum. İkinci tür kapanma. Bir elim ensemi komple kapatıyor. Yandan hiçbir şey benim kollarımın arasından geçmeyecek. Bunun benim kol kalınlığımla hiçbir alakası yok. Kolu ince olan bana göre avantajlı. Çünkü full kapatıyor. Çok seri geliyor olabilir. Kroşeden sonra direkt vuruyor olabilir kurnazlık edip. O yüzden önden de kapalıyım gördüğünüz gibi. Şimdi ben aynısını Deniz'e yapıyor olsam mesafeyi kapanarak kapatıp beni yere indirecek. Onun derdi o. Ayakta kaldığı sürece ben ondan fiziken daha güçlüyüm, daha iriyim, daha sert vuruyorum. Sürekli benim darbeme maruz kalması söz konusu. O yüzden beni yere indirip uzaklaşmayı tercih ediyor. Krav Maga'da, self defense'de bizim temel mantığımız ne? Rakibi yere indir, uzaklaş. Şimdi ben kroşeyi vuruyorum, direği vuruyorum. Gayet güzel kapandı ve tekniğine devam. Cevabını veriyor. Kontrol onda şu anda.
Kapanırken eğer onun vurduğu yöne doğru gidersen bak ben dengem bozulur. O yüzden yapman gereken şey vurdu ya bak bak. O vururken ben içeri giriyorum da tekniği yapıyorum. Anladın mı? Gel yavrum vuruş. Bam kapandım bam bam. Herhangi bir şekilde burada durup beklersen eğer yine önünde kalmış olursun. Şimdi tekrar rica edeyim. Bu şekilde. Anladın mı?